Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. Karşımızda Turco F C'den Şenol Tacı ve Hüseyin Mumluoğlu var. Güzel bir mücadeleydi. üç birden geri döndünüz. altı üçlük skorla mücadeleyi kapattınız. Sözü size bırakıyorum, maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Hüseyin abim başlasın.
Güzel maçtı, keyifliydi. Çekişmeyle geçti. İlk başta önde başladılar ama sonradan arayı kapattık. Sonra biz öne geçtik. Elitlig'e çok teşekkür ediyoruz. Zeki kardeşim bizi izliyordu. Ona da çok teşekkür ediyorum. <laughs> Vatani görevini yapıyor. Zeki'ye çok selamlar.
Abi öncelikle iyi akşamlar. Ee, burada altıncı sezonda oynadıydık. on birinci sezonda bir daha nasip oldu. İlk röportajı gene Hüseyin abiyle verdik. O zamanlar iyi gittiydik. Şansı kırmayak dedik. Hüseyin abiyle çıktık röportaja yine. Rakibi tebrik ederim. Çok dişe diş bir maç oldu. Özellikle kalecisi çok iyiydi.
Kaleci harikaydı.
Harikaydı kaleci. Hatta önümüzden geçiyor. Onu da tebrik ediyorum.
Maşallah, kırk bir kere maşallah.
Çok iyi kaleciliği var. Rakip takıma tebrik ederim. Ayaklarına sağlık. Takım arkadaşlarımı da tebrik ederim. Ee, bundan sonrası için inşallah güzel şeyler olacak. Rakipleri bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.